Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox'ta kule savaşları oynayacağız. Hadi oynayalım. Oyunu kaç kişi sevmiş? Oynayan kişinin %83'ü sevmiş. Wow. Oynayalım. Sesi çoğaltacağım ben ya. Ya buradan çoğalt. Girdik. Hangi takımdayız? Kırmızı. Hiç kırmızı takım olmadım. Hemen savaşa başlayalım. Let's go. Bunu at. Oha, hiç kimse kalmamış. Oğlum hiç kimse kalmamış. Bir biz mi kaldık? Vallahi da biz kalmışız. Dur şimdi bakın ne yap. Kazandık. Aa, Emirhan Türk var. Şuraya yazacağım. Türk var mı? Türk var mı? Türk var mı? Siz nerede emoji yapıyor bunlar? Ha, burada. He, emojiye bak. Bakın arkadaşlar, ben bu oyun taktiğimi diyorum. Bunu alıyorsunuz. Bu değil. Bunu alıyorsunuz. Koyuyorsunuz. Yanında bekliyorsunuz. Uçtum. Aa, ben bu oyunu çok seviyorum lan. Mor benim herhalde, aynen. Oğlum herkes buna veriyor. Ben de buna vereceğim. Zombilerden korunuyoruz. Mod Potion kiti olsun. Herkes potion kitiyi seçiyor. Tamam, güzel harita geldi. Hemen zombilerden korunmamız lazım. Let's go. Run run. Zombiler gelecek herhalde. Bilmiyorum ki. Ben bunu oynamadım. Biraz bilmiyorum. Biraz biliyorum ama. Ha, zombileri öldürüyoruz. Bu çok kolay. Ama bayağı zıplıyorum. Ana bizim şeyler nerede? Spor bal var. Kılıçla mı yok edeceğiz? Ben hangi takıma? Kırmızı. Hani zombiler? Oğlum ben kırmızıyım. Bana niye dalıyorsunuz? Oğlum ben yeşilmişim. <laughs> Ben yeşilmişim oğlum. Bende niye kırmızı şey var o zaman? Oyunda hile var. Bir dakika. Aynen ben kırmızı şeyim. Şunun tepesine çıkıp bir şey yapacağım. Olmuyor. Şimdi arkadaşlar hadi gelin adamsanız. Az önce ne olduğunu anlamadım. O yüzden öldüm yani. Bana noob demeyin yani. Bir kere ölmekle de noob olmaz yani. Böyle oyunda 100 110 kere falan ölenlere noob denir. Adamsanız gelin. 3. Dünya Savaşı fırlat. Fırlayacağım şimdi. Headshot. Gelin lan. Headshot.
Oya oya. Bu arada kostümü beğendiniz mi? Nasıl olmuş? Ya ben öldüremedim oğlum. Ay emojiye bak. GG. GG. Ama geliyorlar, çıkın. Tepeye çıkacağım ben. Dünyanın en tepesine çıkıyorum. Kırmızı kulesine baskın. Bu oyunda roket yok. Arkadaşlar hata oldu herhalde. Aynen. Zaten biraz birisi beni öldürebilir, bir hata oldu. Belki geçer. Arkadaşlar bak yapmıyorum bakın. Yürüyorum. Gördünüz mü? Kamerayı aşağı alıyor. Bu sizde oluyor mu? Bak. Ben yapmıyorum. Kamerayı ben hareket ettirmiyorum. Valla. Kendi dönüyor. Biz kazandık ama kamera kendi dönüyor abi ya. Abi kaldık böyle. E biz böyle kaldık. Arkadaşlar düzelmiyor. Bir çıkıp geri gireceğim. Hatta bir de burada bitse güzel olur lan. Evet, video burada bitiyor. Hepinize görüşürüz.